Merhaba arkadaşlar, Mehmet Efe topumuzu kaçırdı. Karan'la şu anda biz topumuzu almaya çalışıyoruz. Çabuk Karan. Mehmet Efe topumuzu kaçırdı. Karan. Ağlamadan ama böyle mi yakalanır çocuk? Ağlamadan güçlü ol. Güçlüyüm ben de. Güçlü müsün? Çabuk yakala Mehmet Efe'yi o zaman. Koş. Yakalayacağız seni Mehmet Efe. Ali Galip çabuk Mehmet Efe'yi yakala. Çabuk. Mehmet Efe topumuzu çaldı. Karan çabuk yakala onu. Hemen. Mehmet Efe kayboldu. Neredeymiş acaba? Buldum. Orada arkadaşlar. Mehmet Efe'yi görüyor musun Karan? Salıncağa parka gitti. Ben gördüm. Çabuk Mehmet Efe'yi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Siz görüyor musunuz Mehmet Efe nerede? Evet ben görüyorum. Ali Galip de peşine gitti onu yakalamaya. Top düştü. Koş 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 Karan, parka koş. Efendim? Anneciğim kardeşler binmiş şimdi. Birazdan bineriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Turuncuya binelim.
Aynen. Efendim anneciğim.
Turuncu.
Tamam sırayla. Aa, Mehmet Efe kaçtı tekrar. Çabuk çabuk. Çabuk Mehmet Efe kaçtı Mehmet Efe. Mehmet Efe'yi gören var mı? Yavaş anneciğim, ablayı o bırakır mısın? Aferin sana. Hadi gel. Karan, Mehmet Efe kaçıyor. Yetişemiyoruz. Mehmet Efe neredesin? Karan bak Mehmet Efe. Mehmet Efe yeter, yoruldum. <laughs> Mehmet Efe nereye? Anneciğim koş, Mehmet Efe'yi bul artık. Yakala. Çabuk gizli gizli gidelim, onu yakalayalım, tamam mı?
Anne.
Efendim?
Yürüyerek gidiyor.
Yürüyerek, koşarak gitmemiz lazım bence. Baksana nereye vardı Mehmet Efe yine. Mehmet Efe.
Topumuzu almamız lazım.
Evet, topumuzu almamız lazım arkadaşlar. Mehmet Efe topumuzu çok uzaklara kaçırdı. Göremiyorum. Nerede? Neredeymiş? Çok uzakta. Size göstereyim yakınlaştırarak. Ta nereye gitmişler arkadaşlar. Çabuk!
Koşmayacak mısın?
Gitmeyeceğim.
Yürüyerek mi gideceksin? Tamam hadi bakalım. Ben koşayım mı? Tamam kaybolma ama, tamam mı? Hemen Mehmet Efe'yi bulacağım şimdi arkadaşlar. Topumuzu kaçırdı Mehmet Efe. Mehmet Efe'yi gördüm. Karan dikkat et. Mehmet Efe suya doğru koşuyor. Aa, Ali Galip'i de buldum. Ali Galip. Mehmet Efe. <laughs> Mehmet Efe gitti.
Neden taze?
Topu gösteriyor.
Ben şimdi.
Ali Galip dikkat et. Evet, Karan da hala koşarak geliyor. Efendim. Dur geliyorum. Karan çabuk, Mehmet Efe koşuyor hala. Hemen Mehmet Efe'yi bulmamız lazım.
Yok.
Tamam. Dikkatli ol. Bak Mehmet Efe nerede? Mehmet Efe topu gösteriyor. Dikkatli ol anneciğim, yavaş. Yavaş elini verir misin? Bak onlar düzgün yerlere gitmiyorlar. Biz geçemeyiz oralara. Mehmet, Mehmet Efe. Mehmet Efe çok uzaklara gitti. Biz nasıl geçeceğiz oraya? Gitti. Mehmet Efe sana inanamıyorum. Topumuzu kaçırdı. Mehmet Efe içine düşürürsün.
Ben
<gasps> Ali Galip dikkatli ol. Sakın buradan girmeyin, tamam mı? Evet. Mehmet Efe topumuzu aldı ve hala vermiyor. Efendim Ali Galip?
Bak şimdi balıklar var.
Balıklar mı varmış?
Yok.
Aa, Mehmet Ali Galip dikkatli ol, içine düşersin. Mehmet Efe hadi gel. Mehmet Efe, Karan'la ben seni nasıl yakalayayım?
E şuradan dolanırsınız gelin.
Mehmet Efe. Mehmet Efe'nin geçtiği yolları göstereyim size arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Buradan geçti Mehmet Efe arkadaşlar. Öyle bir yoldan. Dikkatli ol anneciğim. Biz düşeriz buradan. Evet Mehmet Efe tekrar geri... Hayır. Hayır.
Oturacağım.
Ha tamam, oturabilirsin. Otur oraya otur.
Ana buraya otur.
Tamam suya düşersin, dikkatli ol. Ha otur şöyle Ali Galip gibi.
Ana böyle otur. Otur.
Evet Mehmet Efe tekrar geliyor. Hadi gel. Mehmet Efe kendi kendine geliyor. Çünkü bu küçücük çocuklarla biz oralara geçemeyiz arkadaşlar.
Ben de açabilirim.
Tamam hadi hemen almayacağız. Kozalaklarımız da var burada hala. Çok güzel. Bak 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 nerelerden geçmiş. Bak yaramaz Mehmet Efe.
Aa.
Çabuk Mehmet, çabuk Ali Galip çabuk. Çabuk hemen onu yakalaman gerekiyor. Kaçıyor. Kaçıyor Mehmet Efe, yine kaçıyor ya.
Gidiyor. Ali Galip çabuk yakala. Karan çabuk kalk. Topumuz gitti, topumuz. Mehmet Efe topumuzu kaçırdı. Ben gidiyorum. Aa, tırmanma duvarına çıkacak Mehmet Efe. Orada tırmanma duvarı var. Gel. Çabuk gel. Hadi gel anneciğim. Nereye? Bak gördün mü? Sana dedim ki suya düşersin oradan.
Ya bu.
Evet hadi gel ya Allah.
Anne onu kullanamıyoruz.
Hadi şu duvardan şeyden çıkalım. Hadi. Evet dağ aşıyoruz şu anda biz arkadaşlar. Yüksek bir dağ. Ne oldu anneciğim? Ya Allah söyle. Hayır ne yapıyorsun?
Uçacağız.
Karan bırakırım düşersin. Hayır tamam kendin çık o zaman. Karan dağa çıkıyor. Çocuklar neredeymiş? Aa, o bir tırmanma duvarı mı yoksa? Çabuk. Biz de gidelim. Topumuzu ne yaptılar bunlar? Top, topumuz nerede? Top nerede? Nasıl?
Anne oradan çıktım.
Sen çıkamazsın. Aa, bu bir tırmanma duvarı mı yoksa? Dev gibi bir tırmanma duvarı. Evet arkadaşlar. Tabii bunu böyle çıkmak tehlikeli. Böyle çıkmıyoruz normalde. Bunun kemerleri vardır. Mehmet Efe düşersin.
Sigarayı bir
Tabii ki de kemeri vardır bunun böyle. Düşülür yoksa böyle. Bak. Topumuz Ali Galip. Topu nereye sakladı Mehmet Efe? Topumuz nerede? Mehmet Efe! Topumuzu kaçırdı yine. Çabuk! Ali Galip koş! Karan çabuk, topumuz gitti yine. Top gitti. Sen buradan çıkamazsın ki. Ya biz topun derdindeyiz. Karan'a bakın arkadaşlar ne yapıyor. Mehmet Efe nereye vardın yine? Mehmet Efe çok uzakta arkadaşlar. Çok yoruldum ben. Efendim anneciğim. Gel bakalım. Çabuk Mehmet Efe'yi tutmamız gerekiyor artık. Çok yoruldum ben. Hadi bakalım. Yuvarlanarak geliyor top. Ali Galip dikkat et. Ali Galip dikkat. Ali Galip. Evet. Mehmet Efe geldi. Yakalayın çabuk. Kozalak mı buldun sen? Gel Karankuş gel.
Oradan gittim mi?
Sen de mi geçmek istersin? Tamam gel. Dikkatli ol tamam mı?
Yavaş. Evet. Arkadaşlar burası normalde e, oyun alanı bir de. Teleferik var. Zipline var. Normal şöyle oyun yerleri var. İpler falan.
Anne kokuyor.
Efendim anneciğim.
Kokuyor.
Dikkatli ol, dikkatli ol, tamam mı? Düşme, dikkatli ol. Aa Karan orası çamur, oraya basma anneciğim. Gel buradan gel. Gel yukarı. Tamam oradan çık. Mehmet Efe topumuzu alıp yine mi kaçtı? Ya. Bakalım neredeymiş bu sefer? Evet yine aynı yere gitti. Nasıl bulacağız onu tekrar ya? Çok yoruldum. Size şöyle şunları da yakından göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Çok beğendim ama şu anda aktif değil sanırım. İşte bulduk orada. Gel anneciğim. Karan da kozalakla dolaşıyor. Mehmet Efe. Seni bulduk artık yeter. Çok yordun bizi. Efendim anneciğim.
Yemeği mi sana
Şeye mi? Mehmet Efe'gil'in geçtiği yere mi? Tamam ama buradan değil, kenardan. Böyle oradan düşersin annem, ne yapıyorsun? Dikkatli ol. Bak düştüm bile.
Var orada.
Delikten kaçacağım.
Mehmet Efe.
Yok kaçılmaz.
Dikkatli olun, Karan da gelmek istiyor. Hadi geç. Dikkatli ol düşmeden, tamam mı anneciğim? Yavaş. Eğilerek, eğilerek, eğilerek. Yavaş, yavaş. Popişe dikkat. Aferin sana. Ben de geleyim mi?
Ben elim anneciğim.
Hı hı. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Yavaş. Aferin sana.
Anne tekrar buradan geçeceğim.
Tamam. Önüne bak anneciğim, dikkatli ol. Mehmet Efe. Yine topumuz sende. Mehmet Efe. Mehmet Efe topumuzu götürüyordu Mehmet Efe. Ah bu Mehmet Efe ah. Yaramaz çocuğum. Ali Galip nereye?
Ay bunlar
Ali Galip de gidiyor.
Na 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 na.
Ali Galip nereye? Ne var orada Mehmet Efe? Nereye gidiyor Ali Galip?
Buradan teyze tuvaletim gelsin.
Nereye? E koş. Veya ver şu topu bana, hadi gidelim. Arkadaşlar. Mehmet Efe. Gel şu topu alayım artık, hadi bitmiş sayılsın. Gel buraya. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet Efe'den topu alıyorum ve aldım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bu sefer bekle Gizem teyze.
Yavaş.
Gizem teyze diğer videoyu kapattığımızda bu sefer Ali Alip'i kovalayacağım.
Tamam olur. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Abone olmayı unutma.
Sizleri çok seviyoruz.